Kaan'la biraz sonra babası kar topu savaşı yapacak.
Sen hemen atıyorsun.
Babası o ona bombalar hazırlıyor ama bombaları Kaan yok ediyor.
Oğlum ama bombaları daha bitirdi şimdiden, ben sana bir sürü bomba yapacağım. Savaş yapacağız biraz sonra.
Kaan, Kaan bekle birazcık, baban sana hazırlasın, ondan sonra savaş yapacaksınız. Tamam mı?
Telefonda.
Tamam mı? Bekle.
Çok bomban olsun bana atamayacağız.
Evet, çok bomban olsun orada. Babaya ateş edeceksin onlarla.
Kar topu savaşı anne.
Evet, kar topu savaşı.
Bir dakika. Bir, iki, üç başladı.
Oo, savaş başlasın.
Evet.
Kaan hadi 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 savaş başlasın. Savaş başladı. Kaan koş. Burada burada. Burada Kaan. Burada. Senin bombalarını bombalarını alabilir Kaan. Dikkat et. <laughs> Bak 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 bak. <laughs> Kaan, Kaan.
Okey.
Saldır saldır saldır. Oo, çok güzel bir atıştı. <laughs> Çok güzel bir atıştı. Kaan geliyor geliyor. Saldır. Saldır Kaan. Aa. Güzeldi. Hadi Kaan. Atalım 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 atalım. Hadi Kaan. Al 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 al.
İmdat! Bomba yağıyor. İmdat!
At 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 at. Aa, Kaan sana geldi bomba. Aa, Kaan yere düştü. <laughs>
Hadi.
Hadi. Al sana.
Bunu ver.
Al. Al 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 al. Al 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 al. Al al al.
Hop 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 hop. Hadi hadi hadi.
<laughs>
Al sana bomba. Al sana bombayı.